yirmi Nisan bin dokuz yüz otuz beş. Çok sevgili Aliyeciğim, ben de senin mektubunu alınca sevincimden yerimden sıçrayacaktım. Demek artık birleşmemiz bir gün meselesi oldu. Beni düşündüğünü gösteren satırların kalbimin sana karşı olan bağlarını bir kat daha kuvvetlendirdi. Benim için dünyada her şey sensin. Bunun için benim de her şeyim senindir. İlk günlerde pek lüks yaşamasak bile muhakkak senin dünyanın en mesut insanı yapmak için her şeyi yapacağım. Çünkü sen sevginle beni dünyada erişebilecek saadetlerin en büyüğüne eriştirdin. Madem ki annen istiyor, tabii seni gelin kıyafetinle görecektir. Bunu ben de isterim. Ben ay başında sana gelinlik kumaşı yollarım. Orada vücuduna göre diktirir ve hazırlattırırsın. Ben İstanbul'da dört beş günden fazla kalamayacağım için bunların önceden tamamlanması daha iyi olur. Sonra ben gelirim. Resmi işleri hallederiz. Olur biter. Mayıs ortalarında herhalde gelmek istiyorum. O zaman mehtap da olacak. Seninle ay ışığı altında yalnızca dolaşmayı o kadar istiyorum ki. Gözlerimi kapadığım zaman senin hayalini görüyorum diyorsun. Ah Aliye, ben gözlerim açıkken bile hep seni görüyorum. Her şeyde senin hayaline tesadüf ediyorum. Bir sene filan beklemek icap etse ne yapacaktım? Nasıl dayanacaktım bilmem. Bana bir daha yüzündeki çillerden filan bahsetme. Bu husustaki fikrimi evvelce de yazmıştım. Ne olursa olsun sen benim için dünyanın en güzel, en sevimli, en iyi kalpli mahlukusun. Yengem sana sahiden darılmış filan değildi. Beni kızdırmak için sitem eder göründü. O seni çok sever. Sana darılır mı hiç? Derhal mektubunu bekliyorum. Bana verdiğin saadetlerden dolayı sana sonsuz teşekkürler. Yüzünden, saçlarından, dudaklarından hasretle binlerce defa öperim sevgilim. Sabahattin Ali. Sana bir de üç dört sene evvel Aydın'dayken çektirdiğim resmimi yolluyorum. O zaman daha zayıftım.